Birlikte zombi ataş oynayacağız. Yani zombilerden kaçmaya çalışacağız. Böyle bir şey yapmışlar. Bunu oynayacağız sizlerle. Ben bu oyunda bayağı bir kasmıştım. Paralara getirmiştim. Bu kadar silahlarım var. Öyle yani. Tek atan silahlarım da var. ellinci levele geçmeye çalışacağız bugün sizlerle birlikte. Ben kırk ikinci leveldeyim. Öyle bekleyin hadi. Başlıyoruz. Bu ne lan? Boss geldi. Boss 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 boss. Boss gelmiş. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, yerimden kıpırdamıyorum, bir şey yapacağım çünkü ben. Ama boss nerede ya aga? Bu boss. Ha, nereye düştüm? Bizim kopta. Burada boss burada. Oha. Yuh. Bir şey atıyor. Ya he. Lan. Atlıyor mu oradan bir ya? Hı. Ne yapıyorsun kardeş? İyi misin? Seni öldüreceğiz birazdan, biliyor musun? Kaç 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 kaç. Bu iş bitmez. Bu iş bitmeden ben bu videoyu bitirmem diyorum. Hemen iki dakikada bitiriyormuşum. Ama bitirmem ben. Şimdi yeni yaptık videoyu. Yeni çekiyoruz. O yüzden. Bu arada bir bir şeydir hasta olabilirim. O yüzden ben de e, sizlerle video çekmeyi biraz şey yapmadım. Sizler bir şeyler yapabilirsiniz yani. Bu arada arka, arkadaşlar oyun sizlerle birlikte oyunda oyunda beraber oynayabiliriz. Adım Y T B Roblox. Öyle ezberleyebilirsiniz. Ben zaten yorumlara yazacağım. Zaten arkamda sürü var, sürü. Bu sürüye ben tek atarım ki. Bu oyun bayağı bir zor oyun. Yine kadar var isterseniz göstereyim birazdan ama. Şimdi arkamda çok çok sıkıntılı var. Galiba bir, bir tek ben kaldım.
Gel lan buraya. Arkama bakmasam iyi olur. Hay. Dırre, dırre. Ben kaldım tek. Oğlum iki dakikada nasıl ölsünler bunlar ya? Bunlar zombi olmuş, zombi. Alien. Bu olmamış ama şu tank zombi. Olmamış ama bir tanesi oldu. Daha demin benim öldürdüğüm şeydi. Adamdı. Yes be, şunu öldürdüm. Heh, geldiler ya. Huh. Bu kadar kalabalıktan söyleyemedim. Dilim, dilim şey oldu ya. Ya herkes ölmesin oğlum. İş bana kalıyor ondan sonra ben de ölüyorum. Ama bomba çıktı. Bıçkırant. Bunu içten atıyorsunuz. Rastgele atıyorsunuz ama bir şey gelmiyor. Gelin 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 gelin. Ben bunları tekte öldürüyorum ki. Bak bak keseceğim şimdi. Tık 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 tık. Ben bunları hareket etmeden öldürüyorum. Ay. Ben bir şey yapacağım. E şunları başımdan alsanız olmaz mı ya? Ölsem de umurumda değil. Üç tane varmış. Üçe bunu açabiliyorum. Güzel bir şey çıksın. Efsane çıksın. Nadir değil de efsane. Oha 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 oha. Lan! Sıradan. O bende vardı bu arada ya. Boss toplama, hadi bakalım. Buradan çıkacağınızı size çıkacağım. Geri dön. Çık. Yine şey alabiliyor muyum? Alıyorum evet. Satın al. Al. Heh. Keskin nişancıymış. Boss nerede? Hoca boss nerede? Uuu, keskin nişancı da iyiymiş ya. Ya ben boss'u göremiyorum ha. Burada burada. Boss kayboluyor. O yüzden ben işten oynamam lazım.
Ya oğlum bu ne biçim bu boss'a? Şu boss ne? Boss mu ne? Pişim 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 pişim. Ay ay. Pişim pişim. Tak tak. Oğlum çok kötüymüş ya. İyi dedik ama kötüymüş adamlara. Bir bak bana da bak. Lan kim öldürdü beni? Yok. Ölmemişim. Bekle otuz iki. Oğlum. Time left ne zaman olacak? Kulaklığım çıktı lan. Lan! Hasbinallah. Siz mi çıktınız? Sen ne yapıyorsun lan? Ali yani onlar bu boss. Boss yok. Ee, adamlar. Hop. Tak tak tak. Ben bunları böyle kesmem lazım galiba. İki dakika silah değiştirmem lazım diyorum da. Değiştirmeye gerek yok bence. Çünkü ben bunları hallederim. Ya herkes nerede ya? Slime, oha sürüye bak. Sürüyle birlikte öldüm. Sürüyle birlikte oldum. Bunlar ne yapıyor? Lan siz buradasınız. Bir dakika şunu şuraya alsam. Dur bir dakika. Tamam bir düzenlik yaptım. Tamam hadi zombi olduk. Bu sefer de zombi oldum. Oyun bu sefer biraz geç. Zor bitireceğim bugün. Oha. Ha sürü. Ben burada kalayım. Dur. Üç tane var, bundan tekrar açacağım. Kutsal çıktı. Tamam tamam. Hadi be, güzel bir şey çıksın.
Bu zora çıksın bari ya. Heh. Bu zora çıktı. Geri dön kalsın. Değil de. Bu zora nasılmış? Bu zora da kalsın. Ay lan! Oyuncu oldu. Yes. Şimdi harita seçeceğiz. Bu oyunda böyle bir şey var. Hangi harita? Bu bu. Ben bu oyun ben bu haritayı oynamıştım. Çok güzel bu harita. Birazdan sizlerle birlikte deneyeceğiz diyeceğim de. Bir tane daha açalım bari. Bari şundan çıksın. Kırmızıdan falan çıksın ya. Oğlum. Oğlum. Ne çıktı? Aha. Oha. Oha.